Herkese merhabalar. Bugün sizlere pişmeyen böyle kolay bir şekilde hazırlayabileceğiniz cheesecake tarifi veriyorum. Hemen yapım aşamalarına başlayalım arkadaşlar. Cheesecake'in tabanı normalde bir paket burçak bisküvi ve 100 gram kadar eritilmiş tereyağının karıştırılıp tabana yapılmasıyla oluyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Ben evde burçak bisküvi olmadığı için hazır böyle pandispanya tek kat kek kullandım. Onu önce belirteyim. Ama öncelikle şöyle bir paket kadar jelatini ben bir kabın içerisine aldım ve içerisine 4 yemek kaşığı kadar şöyle su ekledim. Oda sıcaklığında su ekleyip güzelce karıştırıyorum ve ben kekimi ıslatırken jelatinimin de bir yandan çözülmesini bekleyeceğim. Şu şekilde güzelce karıştırıyorum. Eritiyorum jelatini. Ardından kenara ayıracağım ve jelatinim çözülecek. Evet, şöyle kenara ayırdım şimdi arkadaşlar. Öncelikle şöyle sütümle kekimi güzelce ıslatıyorum. 1 su bardağı kadar süt kullanıyorum bunun için. Sizler dediğim gibi 100 gram kadar tereyağı eritip burçak bisküviye güzelce rondodan çekip tereyağıyla karıştırarak alt tabanı yapabilirsiniz. Normal cheesecake yaptığımız gibi. Evet, kekimi iyice ıslattım. Güzelce ıslatmazsanız kekiniz sert kalacaktır. O yüzden ıslatmak önemli. Şimdi malzemelerimi çırpmaya geçiyorum. Öncelikle 250 gram kadar labne peynirini çırpma kabımın içerisine aldım. Ardından içerisine 300 gram kadar krem peynir ekliyorum. Kullandığınız markanın bir önemi yok. Her markada aynı oluyor zaten. Şu şekilde 300 gram kadar krem peyniri direkt içerisine ekliyorum. Şöyle mikserin ucuyla alacağım. Bu şekilde labne peyniri ve krem peyniri içerisine ekledim. Ve 2,5 yemek kaşığı kadar şöyle pudra şekerim var. Pudra şekerimi ekledikten sonra mikserimle güzelce çırpıyorum. İyice homojen bir kıvama geldikten sonra içerisine bir paket kadar %35 yağlı krema ekliyorum. Çırpalım. Ve son olarak böyle jelatinimizi hazırlamıştık arkadaşlar. Tekrar şöyle bir karıştırıyorum. Ardından karışımın içerisine döküyorum. Şöyle bir azar azar ekleyeyim ve çırpalım.
Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde hazırladım arkadaşlar. Çok güzel oldu ve bu arada da 4 adet şeftali doğradım. Şimdi bunun bir kısmını böyle içerisine boşaltacağım. İç kısmında da olsun istiyorum ve şu tarafı da üst tarafına yayacağım. Ardından üzerine bir de ganaj yapacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle bir kaşık yardımıyla artık karıştırıyorum. Ve güzelce tatlımı hazır hale getireceğim. Şimdi iyice şöyle karıştıralım. Evet, tatlımı güzelce artık hazır hale getirdim. Ve hazırlamış olduğum kekimin üzerine harcımı döküyorum. Evet, bu şekilde döktükten sonra şimdi üzerine doğramış olduğum kalan şeftalilerimi dökeceğim. Şöyle güzelce döküyorum. Farklı meyve de kullanabilirsiniz tabii ki. Ben şeftalim çoktu. O yüzden şeftali yapıyorum. Evet, böyle düzelttikten sonra üzerine şimdi bir dolaba kaldıracağım arkadaşlar. Ben de bu arada beyaz çikolatalı ganaj yapacağım. Evet, şimdi ganaj için 200 gram kadar beyaz çikolatayı şöyle bir kabın içerisine aldım. Ve içerisine bir paket kadar krema ekliyorum. Tabii daha geniş bir kaba alacağım şimdi. Evet, daha büyük bir kabın içerisine aldım arkadaşlar. Şimdi kalan kremamı da içerisine döküyorum ve ocakta güzelce çikolatalarım eriyene kadar ısıtacağım. Sonra pastamızın üzerine döküp pastamızı dolapta en az 4-5 saat kadar soğutacağız. Vaktiniz varsa bu pastayı bir gece önceden yapmanızı tavsiye ederim. Daha lezzetli olacaktır. Şimdi ocakta eritelim. Evet, şimdi çikolatam tamamen eridi. Şöyle karıştırıp biraz soğutmam gerekiyor ki pastanın üzerine dökebileyim. Direkt bu şekilde sıcak bir şekilde dökmeyin arkadaşlar. Şöyle karıştırarak en azından böyle soğuğa yakın ılık hale gelene kadar soğutuyorum. Evet, şimdi artık soğuyan ganajımı da pastamın üzerine dökebilirim. Pastam dolapta soğuyordu zaten arkadaşlar. Şimdi şu şekilde güzelce üzerine döküyorum.
Ve şimdi dolaba kaldıracağım. Daha sonra süsleme aşamasında görüşeceğiz. Evet, tatlım en az 4-5 saat kadar dinlendi arkadaşlar. Şimdi şöyle kalıbından çıkartacağım ben. Ve pasta jelatini sürdüğüm için, koyduğum için arasına kolay bir şekilde çıkartacağım. Şu şekilde çıkarttım. Ve ardından jelatinin bu tarafını buluyorum ve şu şekilde yavaş bir şekilde çıkartıyorum. Bir gece kadar dinlendirirseniz daha sert bir kıvama gelecektir pastanız. Şimdi şöyle çıkarttım ve jelatinimi atacağım. Evet, pastamız çok güzel olmuş. Gerçekten bu şekilde cheesecake yapabilirsiniz kolay bir şekilde. Şimdi ben üzerine şöyle bir de çikolatalı sos kullanacağım. Evet, bu şekilde çikolatalı sosla süsleyebilirsiniz. İstediğiniz şekilde süsleme aşaması tamamen size ait arkadaşlar. Ben bu şekilde iki kat geçtikten sonra üzerine bıçak yardımıyla frambuazlı çikolata kestim. Sizler dediğim gibi farklı şekillerde süslemeler yaparak bana fotoğraflarını gönderebilirsiniz. Evet, bu şekilde şahane bir pasta hazırlamış olduk arkadaşlar. Denemenizi mutlaka tavsiye ettiğim çok lezzetli ve pratik bir tarif. Hem de çok hafif oluyor peynirli olduğu için. Denerseniz yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanalıma destek olmak için abone olup bildirim kısmını açarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.